Var mı kese isteyen?
Bismillah.
Var Haydar ustacım var. Amerikalı dostlarımıza ikramımız şöyle kallavi bir kese atarsın.
Fincanı taştan oyarlar anam oyarlar. Johnny'ye de böyle, Johnny'ye de böyle, Johnny'ye de böyle.
İşte Türk'ün gücü be.
Abi adamın rengi hala aynı ama. Böyle keseye beyazlaması lazımdı.
Ulan Michael Jackson da böyle keseyle beyazlamadı mı?
Şş, oğlum dur, çoluk çocuğu karıştırma şimdi.
Oğlum şu çavuştan çıkan kiri gördünüz mü lan? Oklava gibi maşallah.
La İbrahim gördün mü lan göbek taşını?
İşte Turkish Delight, Turkish Hamam, Amerikan Soldier.
Şş, beyler bir dakika, centilmenliği bozmayalım. Lütfen, lütfen.
We are the world, we are the children, we are the world, we are the children, you are the children.
Durun durun. Bir de bunun Türkçesini alalım lan. Gel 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 gel.
Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye ay dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy.
Beni çağırtmışsın Arıza abi.
Heh. Tosunum ya. Bana kantinden iki kutu meyve suyu kapsana be.
Hayrola abi? Yemek mi yiyoruz?
Yiyoruz da senle değil tosunum ya. Hadi uç bakayım hadi. Hadi canım. Hay.
Hi, selam.
E, aleykümselam. Ee, sende var mı iş? İş hani. Ee, ben kendim sana Hazır e, hazırlamak e, sürpriz. E, aa, sürpriz ha.
Surprise.
Ha. O. Oh.
Nasıl bir şey?
E, gel ben de gel. Çekinme valla. E, ladies first. Ha? İşte şöyle be.
Çok güzel. Çok güzel.
Buyur. Ee, sen yanlış anlamadın değil mi ya? Hani sen böyle püf sıkılıyorsun diye ben böyle bir surprise olayına girdim.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Beğendiğine sevindim. Fukara sofrası işte.
Fakir ha?
Fakir ama gururlu yani. Gariban işi işte ya.
Anladım. Sen çok şeker. Biz tanışmadık. Benim adım Liz. Senin?
E, eyvallah. Hamza. A- Arıza Hamza.
Arıza? O ne?
Boş ver. Şimdi ben ne olduğunu söylersem sen kaçarsın. <laughs>
Arap! Hey, nasıldı lan hamam? Kese kese hamam hamam. Ben de yaparım ha kese. Hey.
Hey Nico, what is asking me about?
He is asking you, do you want it one more time?
No.
Çavuş, yarın yine gidelim mi hamama?
No, no man. I don't want it man. No.
No, benden paso. Bittim ben.
Alo, alo. Çin'de de var mıydı böyle hamam?
What?
He is asking you, is there any Turkish bathroom in China?
I don't know. I live in America.
Ne bileyim ben Amerika'da yaşıyorum diyor.
Oo.
Vay! Arıza Hamza geldi beyler.
Evet beyler, bölüğümüzün medarı iftiharını sunarım. Karşınızda Zampara Cahit.
Kız duyacak, sus lan, ayıp be, ayıp be.
Anlat bakalım ne haltlar karıştırdın.
Yok oğlum, halt malt yok.
Hadi oradan.
Hadi anlat abicim, anlat.
Ya durun, ayıp oluyor babacanlar. Şş. Ulan Tosun, ulan Tosun. Yetiştirdin değil mi hemen?
Yetiştirmedim abi. Göğsüm kabararak anlattım.
Abicim helal be. İki gündür hezimet yaşıyoruz. Yüzümüzü sen güldürdün ya.
<laughs> Evet.
Ya ayıp ediyorsunuz babacanlar. Biz Liz bacıyla piknik yaptık alt tarafı.
Liz bacı değil bir de. Tosun anlattı romantik filan olaylarını.
Vallahi o ne uydurdu bilmiyorum ama benim maksadım o değildi babacanlar. Hani o da sıkılmasın ben de sıkılmayayım dedim. Tamamen arkadaşça. Ee, fr- friend. Friend.
Madem öyleydi de Tosun'u niye almadın o zaman yanına?
Beyler, beyler. Üsteğmen bizim takımı avluda içtimaya bekliyor.
Ne içtiması ya?
Be. Cumartesi akşamı bile rahat yok ya.
Bu saatte olur mu oğlum?
Ne içtiması şimdi?
Abi çabuk giyinin, çok sinirli.
Aman. Ne oldu lan?
Aman be.
Ne içtiması? Ne içtiması bu ya?
Dikkat!
Rahat asker. Beni rahatla dinleyin. Sporda yenmek de vardır, yenilmek de. Ama yapılan bazı hareketler albayı da beni de rahatsız etti. Pazartesi günü Amerikalılarla ortak iki yüz metre atış eğitimimiz var. Üstün başarı göstereceğimize dair albaya şeref sözü verdim. Altışar kişi atış yapacak. Ben ve Ahmet Başçavuş atacağız. Dört gönüllü daha istiyorum. Gönüllüler bir adım öne çıksın. Sağ olun çocuklar. Davranışınız bana gurur verdi. Ama bu iş için dört kişi yeterli. Aranızda en keskin nişancı olan dört kişiyi istiyorum.